Depremzedelerin barınma sorununa çözüm olacak Evim Yuvan Olsun kampanyasına başvurular artıyor. Kampanyaya şimdiye kadar 4191 hayırsever başvuru yaptı. On binlerce bina yerle bir oldu Kahramanmaraş merkezli depremlerde. Binlerce kişi can verdi, yüz binlercesi evsiz kaldı. Evlerini terk etmek zorunda kalan depremzedeler, deprem çadırlarından KYK yurtlarına kadar birçok alana yerleştirildi. Ancak kalıcı konutların inşasına kadar afetzedelerin her birine bir ev lazımdı. Onun için Evim Yuvan Olsun kampanyası başlatıldı. Kampanyayla hayırseverlerin evlerini depremzedelere bedelsiz ya da uygun şartlarda kiralayabilecekleri açıklandı. 19 Şubat'ta detayları duyurulan kampanyaya şimdiye kadar 4191 başvuru yapıldı. Devam eden kampanyaya başvurular evimyuvanolsun.org sitesi üzerinden alınıyor. Uygulama kapsamında boş ya da kullanmadığı evini depremzedeler için en az 3 ay süreyle açanların başvurusu alınıyor. Başvurular evin bulunduğu ilçenin kaymakamlığı tarafından yerinde incelenecek. Kaymakamlığın uygun bulduğu evler bedelsiz olarak kampanyaya dahil edilecek. Kaymakamlıkla ev sahibi arasında ödünç sözleşmesi imzalanacak, belirlenen depremzede aile eve kaymakamlık tarafından yerleştirilecek. Evini piyasa koşullarına göre uygun bir bedelle depremzedelerin kullanımı için bir yıllığına kiraya vermek isteyenler de bu sisteme başvurabiliyor. İstenen kira bedeli evin gerçek ederinin belirgin bir şekilde altında olacak. Bu evler için belirlenen kira bedeli AFAD hesabında toplanan kira bağışlarından karşılanacak. Depremzede ailelerin kullanımı için eviyle kampanyaya katılamayanlar bu uygulama üzerinden nakdi kira desteğinde bulunabilecek. Depremzedelere evlerini bedelsiz tahsis etmek isteyenler en az 3 aylık bir taahhütle kampanyaya katılabilecek. İsteyen ev sahipleri bu süreyi 12 aya kadar uzatabilecek. Evini indirimli kiraya vermek isteyenlerin ise standart bir yıl süreyle evlerini açmaları gerekecek.
4-5 kişi diş getireceğiz, diş yapacağız.